De bakalım saat kaç bizim oğlan?
Efendim?
Saat kaç dedim.
dokuza yirmi beş var.
Yani Araf'tasın demek ki.
Hı?
Pişmiş kelle gibi sırıttığından belli. Geceyi mutlu bırakmışsın sabaha. E yirmi beş var dediğine göre de gideceğin yer başka var daha gitmene demek ki. Şöyle bir bakınca da işe gitmediğin belli. Yani Araf'tasın.
Nasıl yani?
Zamanın da saatin kadar değerli şimdi geçmesini istemez insan. Ayağını da basamazsın ama adım da atamazsın. Peki bu durumda ne yapmak lazım bizim oğlan?
Bilmem.
Kahve içmek gerekir. Kahve içmek, durup bir düşünmek lazım. Gel. Otur bakalım.
Sağ olun.
Ateşe koymuştum, nasibini bekliyordu. Malum kahve tek başına içilmez. En küçük takımı iki kişilik.
Peki ben gelmeseydim ne olacaktı?
Hep olmayan da aradığına göre cevabı karar vermem bayağı zor olacak senin için. Şimdi, eğer kararımdan şüphe duyarsan kahveyi fincana dökerim. Hop. Olacak olan olur. Lakini keşkesi olmaz. Afiyet olsun. Sağ olun.